Bir de ben tabii şuna inanıyorum. Hani işte Mevlana'ya soruyorlar en çok neyi bilirsin diye, en çok haddimi bilirim diyor. Sen kimsin diyorlar, ben bir hiçim diyor. Kendi döneminin en büyük ilim insanlarından biri Gazali, bilmediğim şeyleri ayağımın altına koysanız başım göğe değerdi diyor. Aslında ilim insanlığı böyle bir şey. İnsanoğlu öğrendikçe ne kadar çok cahil olduğunun farkına varıyor aslında. Çünkü ilim dediğiniz şey, bilgi dediğiniz şey dipsiz bir kuyu. Şimdi burada bir çukur olsa ve altını görsek 50 santim, 50 santim diyeceksiniz. Ama öbür tarafta dibini görmediğiniz bir kuyu, o kuyu 10 metre mi, 50 metre mi, 100 metre mi bilemezsiniz. Ve o kuyudan aşağı indikçe, dipsiz kuyudan aşağı indikçe aslında ne kadar büyük bir deryanın ve derinliğin orada olduğunu farkına varırsınız. Ve ilim insanına düşen de, yani bilim insanına düşen de tabii ki o derinliği bilmesi, derinliği yakalaması ve onunla beraber de aslında Mevlana gibi hiçleşmesi ya da Gazali gibi bilmediğim şeyleri ayağımın altına koysaydınız başım göğe değerdi değmesi. Bir de ben tabii şeye benzetiyorum, hani insanoğlunu buğday başağı misalidir. İçi boşsa başı dimdiktir, sallanır durur. Ama içi doldukça başı öne eğilir. Bu bence bilim içinde, yani bilgi sahibi insan içinde durum böyledir. Bence mülk sahibi insan içinde durum böyle olmalı. Makam mevki sahibi insan içinde. Yani bu üçünde bir insan yükseldikçe tevazuya dönmeli. İçi doldukça başı öne eğilmeli. Yani siz zenginleştikçe aslında daha mütevazileşmeniz gerekiyor. Toplumun sizi sempatiyle sahiplenebilmesi. Bilim insanı için de bu böyledir. Makam mevki sahibi için, insan içinde. Tabii içinde yaşadığımız dönemde de dönemin liderlerinden toplumun beklentileri var. Yani bugünün kuşakları bizim yaşadığımız dönem gibi değil. Biz babalarımız, dedelerimiz gibi değildik. Ve şu anda egodan, kibirden uzak, empati yeteneği çok güçlü, kendini karşıdaki insanın, talep edenin yerine koyup onun sorunlarını çözüm odaklı ve çözüme ulaştırma odaklı gayret gösteren tabii ki liderlere ihtiyacımız var.